Haftanın en başından başlayalım. O aldatıcı sakinlik anından.
Pazartesi günü on iki Ocak'ta piyasalar güne son derece pozitif başladı. Hatta Dow Jones ve S and P beş yüz endeksleri e, tüm zamanların en yüksek kapanış seviyelerine ulaştı.
Yani her şey harika görünüyordu.
Aynen, özellikle teknoloji hisseleri ve Walmart gibi perakende devleri piyasayı yukarı taşıyan ana motorlardı.
Ta ki piyasalar kapandıktan hemen sonra o haber düşene kadar Adalet Bakanlığı, Federal Rezerv Başkanı Jerome Powell hakkında bir ceza soruşturması başlatıyor. Bu kelimenin tam anlamıyla bir bomba etkisi yaratmalıydı, değil mi? Yani bir ülkenin Merkez Bankası Başkanı'nın soruşturulması bu yatırımcı güvenini temelden sarsacak bir gelişme değil midir normalde?
Kesinlikle öyledir. Bu hani basit bir siyasi sürtüşmenin çok ötesinde bir şey. Merkez Bankası'nın bağımsızlığına yönelik doğrudan bir meydan okuma. Kaynaklarımızdaki bir analizde Powell'ın bu soruşturmayı faiz indirimleri için bir bahane olarak gördüğü belirtiliyor ki bu, bu kurumlar arasındaki gerilimin ne kadar tehlikeli bir seviyeye tırmandığını gösteriyor.
Ama işin ilginç yanı ne?
Piyasa ertesi günü yine de artıda başladı.
Evet.
Ancak yüzeyin altına baktığımızda hani o korku endeksi olarak bilinen V I X var ya, onun yüzde dört nokta otuz beş yükseldiğini görüyoruz.
Evet, V I X. Anladım. Yani yatırımcılar bir yandan her düşüşü satın al modunda hareket etmeye devam ediyor ama diğer yandan da sigorta maliyetlerini arttırarak kendilerini bir nevi korumaya alıyorlardı. Perde arkasında bir endişe birikiyordu yani.
Aynen öyle. Bu fırtına öncesi sessizlik gibiydi adeta. Piyasa aktörleri ekonominin temel gücüne güveniyorlardı ama kurumsal yapının ne kadar sağlam olduğu konusunda e, ciddi şüpheleri vardı. Ve salı günü bu şüphelerin ne kadar haklı olduğu ortaya çıktı.
Salı gününe geldiğimizde ise işler iyice tuhaflaştı. Hükümet aynı gün içinde birbirine tamamen zıt gibi görünen iki hamle yaptı. Birincisi, kredi kartı faiz oranlarına bir yıl boyunca yüzde onluk bir tavan getirme teklifi. Kaynaklarda bu unutulmuş adam için borç hafifletme hamlesi olarak tanımlanıyor.
Bu haberin etkisi anında görüldü. Capital One gibi büyük bir kredi kuruluşunun hisseleri yüzde yediye yakın düştü.
O kadar mı?
Evet. Evet, Visa, Mastercard gibi ödeme sistemleri devleri de sert satış yedi. Çünkü bu onların kar modelini doğrudan hedef alan bir adımdı. Siyasi olarak popülist bir hamle olabilir ama finansal piyasalar için bir şok dalgasıydı.
Ve işte tam bu noktada aynı gün içinde Federal Rezerv piyasalara elli beş nokta üç milyar dolarlık devasa bir likidite enjekte ettiğini duyurdu. Bir dakika, yani bunu doğru anladığımdan emin olmak istiyorum. Hükümet bir eliyle bankaların karlılığını baltalayacak bir tavan öneriyor. Diğer yandan Merkez Bankası aynı finans sistemine on milyarlarca dolar pompalıyor. Bu inanılmaz bir çelişki değil mi? Ne oluyordu orada?
İşte bu haftanın ana temasını özetleyen mükemmel bir çelişki. Bir yanda siyasi hedefler var, diğer yanda ise sistemin çökmesini engelleme zorunluluğu.
Evet.
Repo piyasası dediğimiz hani bankaların birbirlerine bir gecelik borç verdiği piyasa vardır.
Tabii.
Orada faizler Fed'in hedef aralığının üzerine fırlamıştı.
Bu, sistemde nakit sıkışıklığı yaşandığının, yani finansal tesisatın tıkandığının bir işaretiydi.
Anlıyorum.
Fed'in bu elli beş nokta üç milyar dolarlık enjeksiyonu, o tesisatı açık tutmak, sistemik bir kredi krizini önlemek için atılmış acil bir adımdı. Yani siyaset kendi oyununu oynarken teknokratlar altta yatan yapıyı kurtarmaya çalışıyordu.
Bu tablo karşısında yatırımcıların ne yapacağını şaşırması çok doğal ve çarşamba gününe geldiğimizde bu şaşkınlığın yerine net bir eylemin aldığını gördük, güvenli limanlara kaçış.
Altın fiyatları ons başına dört bin altı yüz otuz doları aşarak akıl almaz bir rekora imza attı.
Kaynaklardan biri bunu çok güzel ifade ediyor. Altın artık sadece bir enflasyon koruması değil, bir inanç sığınağı haline gelmişti.
İnanç sığınağı. Evet. Yatırımcılar sadece dolardaki değer kaybından değil, bizzat doların arkasındaki kurumsal yapıya, yani hükümete ve Merkez Bankası'na olan inançlarının sarsılmasından kaçıyorlardı.
Benzer bir hareketi Bitcoin'de de gördük. doksan yedi bin doları aşarak o psikolojik eşik olan yüz bin dolara dayandı. Bu da aynı mantığın bir uzantısı sanırım. Devlet kontrolünün dışında merkezi olmayan bir varlığa yönelme.
Kesinlikle. Yani Fed'e yönelik soruşturma, Grönland gerilimi, İran'a yönelik yeni tarifeler, oradaki iç karışıklıklar. Bütün bunlar birleşince yatırımcılar için mükemmel bir fırtına ortamı oluştu. Ve bu fırtınada sığınacakları liman olarak da yürütme kararlarından, siyasi çekişmelerden etkilenmeyen varlıkları gördüler.
İşte bu siyasi ve kurumsal fırtınanın ortasında Perşembe günü gelen ekonomik veriler tabloyu daha da karmaşık hale getirdi. Çünkü verilere bakınca sanki hiçbir sorun yokmuş gibi bir hava vardı. İşsizlik başvuruları iki yüz on beş binlik beklentinin çok altında.
yüz doksan sekiz bin.
yüz doksan sekiz bin olarak geldi. İmalat sanayi verileri de iki bin yirmi altıya güçlü bir başlangıç yapıldığını gösteriyordu.
Evet, makroekonomik göstergeler şaşırtıcı derecede güçlüydü. Bu da piyasadaki o her düşüşü al mantığını besleyen ana faktördü zaten.
Hı hı.
Ekonomi sağlam, şirket karları iyi, o zaman siyasi gürültüyü neden umursayalım ki diyen bir kesim vardı.
Ancak aynı gün yayınlanan bir rapor, halının altına süpürülmüş çok büyük bir soruna işaret ediyordu. iki bin yirmi beş yılı boyunca A B D genelinde haciz başvurularında yüzde on dörtlük bir artış yaşanmış.
Bu rakam ilk bakışta çok şey ifade etmeyebilir ama kaynaklar bunun ne anlama geldiğini detaylandırıyor.
Bu yüzde on dörtlük artış rakamını bir bağlama oturtmak çok önemli. Analizlere göre bu, bin dokuz yüz seksenlerden bu yana sadece dört kez görülmüş bir artış oranı.
Sadece dört kez. Evet, yani bu pandemiden sonraki normalleşme sürecinin bir parçası falan değil. Bu yüksek faiz ortamının ve artan yaşam maliyetlerinin özellikle Florida ve Texas gibi eyaletlerdeki ev sahipleri üzerinde ciddi bir baskı oluşturmaya başladığının net bir göstergesi.
Baskı artıyor yani.
Hem de nasıl? Hatta Aralık iki bin yirmi beşte bir önceki aya göre hacizlerde yüzde yirmi altılık bir sıçrama yaşanmış olması bu baskının giderek hızlandığını gösteriyor.
Bir yanda rekor kıran borsalar, diğer yanda evini kaybetme riskiyle karşı karşıya kalan insanların sayısındaki bu endişe verici artış, bu tür çelişkili verileri anlamlandırmak, büyük resmi görebilmek işte bizim işimizin temelini oluşturuyor.
Eğer siz de bu karmaşık finansal bulmacaları bizimle birlikte çözmekten, olayların derinine inmekten keyif alıyorsanız, bu analizlerin devamı için kanalımıza abone olmayı düşünebilirsiniz. Böylece hiçbir kritik gelişmeyi kaçırmazsınız.
Ve bu çelişkili tablo gelecek haftanın neden bu kadar kritik olduğunu da açıklıyor aslında.
Kesinlikle. Bir yanda hacizler gibi endişe verici makro veriler var, diğer yanda ise piyasayı ayakta tutan dev şirketlerin performansı. İşte bu yüzden gelecek hafta açıklanacak bilançolar bu tablonun hangi yöne evrileceğini anlamak için kritik olacak. Gözler özellikle üç devde olacak. Netflix, Johnson and Johnson ve Intel.
Evet, piyasalar bu raporları nefesini tutarak izleyecek. Netflix için en kritik soru, reklamlı abonelik modelinin ne kadar başarılı olduğu ve abone sayısındaki artışın devam edip etmediği. Analistler yüzde on yedilik bir satış artışı bekliyor.
yüzde on yedi hiç fena değil.
Değil, Johnson and Johnson gibi devasa bir şirket için yüzde yedilik bir satış büyümesi beklentisi var ki bu iki bin yirmi üçten bu yana en yüksek oran olacak. Bu, tüketici sağlığı harcamalarının gücünü gösterecek.
Peki ya teknoloji cephesinde Intel? Onların durumu biraz daha farklı sanırım.
Intel'in karında bir düşüş bekleniyor, evet. Ancak kimse kar rakamına odaklanmayacak.
Nereye odaklanacaklar peki?
Herkesin kulağı şirketin yapay zeka P C'leri hakkındaki açıklamalarında olacak. Bu, sektörün gelecekteki büyüme motoru olarak görülüyor ve Intel'in bu alandaki stratejisi tüm teknoloji sektörü için bir yön tayin edebilir. Kısacası bu üç şirketin sonuçları tüketici talebi, sağlık harcamaları ve teknoloji yatırımlarının nabzını tutmamızı sağlayacak.
Ve tüm bu ekonomik ve finansal gelişmelerin ardından hafta sonu belki de haftanın en tuhaf, en beklenmedik ve jeopolitik açıdan en önemli gelişmesi yaşandı. Başkan Trump, Grönland'ı satın alma teklifine karşı çıkan sekiz Avrupa ülkesine yüzde onluk gümrük vergisi getireceğini duyurdu. Danimarka, Norveç, İsveç, Fransa, Almanya, İngiltere, Hollanda ve Finlandiya. Neredeyse tüm Kuzey Avrupa.
Bu artık sıradan bir ticaret anlaşmazlığı değil. Bu, ekonomik gücün bir toprak parçasını satın almak için neredeyse bir şantaj aracı olarak kullanılması. Grönland'ın neden bu kadar önemli olduğunu kaynaklar üç ana başlıkta özetliyor. Birincisi, Altın Kubbe adı verilen füze savunma sistemi için vazgeçilmez bir coğrafi konumda olması.
İkincisi, Kuzey Kutbu'nda giderek artan Rus ve Çin etkisini dengelemek için stratejik bir üs olması.
Ve üçüncüsü, belki de uzun vadede en önemlisi, Grönland'ın yapay zeka çipleri ve savunma sanayi için hayati önem taşıyan nadir toprak elementleri açısından dünyanın en zengin rezervlerinden birine sahip olması.
Yani bu hamle hem askeri, hem jeopolitik hem de teknolojik bir hamle.
Tamamen.
Kaynaklardan biri bu durumun aslında şaşırtıcı olmadığını, Trump'ın bu tür durumlarda kullandığı adım adım işleyen bir tarife el kitabı olduğunu iddia ediyor. Bu fikir çok ilginç. Yani aslında bu kaosun içinde bile bir metodoloji, neredeyse öngörülebilir bir formül var diyorsunuz.
Aynen öyle. Bu analize göre süreç genellikle şöyle işliyor. Adım bir. Tehditkar bir açıklama yapılır. Adım iki. Piyasalar korkuyla düşer. Adım üç. Karşı taraf müzakere masasına oturur.
Ve sonra müzakereler başlıyor. Adım dört.
Evet ve adım beş.
Genellikle son dakikada bir şekilde bir anlaşmaya varılır ve piyasalar rahatlar. Bu el kitabını daha önce Çin'le, Meksika'yla ve hatta Avrupa'yla başka konularda gördük.
Peki şu an bu el kitabının hangi adımındayız?
Şu anda dördüncü adımdayız. Avrupa Birliği'nin acil toplanma kararı almasıyla müzakere süreci başlamış oldu.
Ama bu sefer bir fark var.
Çok büyük bir fark var. Talep, alüminyum kotalarını değiştirmek ya da tarım ürünlerine pazar açmak değil. Talep, bir ülkeyi bir toprağı satın almak. Bu daha önceki hiçbir anlaşmazlığa benzemiyor. Bu yüzden bu el kitabının son adımı olan anlaşmaya ulaşmak çok daha uzun ve sancılı olabilir.
Danimarka'nın Grönland'ı savunmak için adaya asker gönderme kararı alması ve Fransa Cumhurbaşkanı Macron'un hiçbir tehdit ve şantaj bizi etkileyemez açıklaması da durumun ciddiyetini ortaya koyuyor zaten. Bu standart bir ticaret müzakeresi olmayacak gibi.
Kesinlikle olmayacak. Bu jeopolitik bir satranç oyunu ve ekonomik araçlar bu oyunda sadece birer piyon.
Peki tüm bu kaosun ortasında A B D ekonomisinin G sekiz'deki diğer ortaklarından neden daha iyi performans gösterdiği sorusu akla geliyor. Kaynaklardan biri bunu çok temel bir ayrıma, arz yönlü ve talep yönlü ekonomi modelleri arasındaki farka bağlıyor. Bu ne anlama geliyor?
Bu analiz oldukça aydınlatıcı. Temelde şunu söylüyor. A B D büyümeyi özel sektörün verimliliğini artırarak, vergi indirimleri yaparak ve inovasyonu teşvik ederek sağlamaya çalışıyor. Bu arz yönlü bir model.
Tamam.
Bu model, reel ücretlerin artmasına ve istihdamın özel sektörde yoğunlaşmasına neden oluyor. Diğer yanda ise Avrupa ve Japonya gibi ekonomiler var. Onlar büyümeyi genellikle kamu harcamalarını ve borçlanmayı artırarak sağlamaya çalışıyorlar. Bu da talep yönlü bir model.
Yani bir taraf pastayı büyütmeye odaklanırken diğer taraf mevcut pastayı borç parayla dağıtmaya mı çalışıyor?
Çok güzel bir özet. Uzun vadede talep yönlü modeller yüksek borçluluk ve durgunluğa yol açma eğiliminde oluyor. Rakamlar da bunu destekliyor. A B D'de özel sektör istihdamı artarken kamu istihdamı azalıyor. Bu ayrım ekonominin dinamizmi açısından çok önemli.
Bir dakika, bunu doğru anladığımdan emin olmak istiyorum. Bir önceki bölümde A B D'nin borçlanma yerine özel sektörle büyüdüğünü söylediniz. Şimdi de iki bin yirmi altıda para arzının artmasının beklendiğini söylüyoruz. Bu ikisi birbiriyle çelişmiyor mu? Yani bu yeni para nereden gelecek ve neden enflasyon yaratmayacak?
Bu çok kritik bir soru ve kaynaklar tam da bu noktaya parmak basıyor. Beklenti şu ki, iki bin yirmi altıda A B D'de beklenen para arzı artışı, hükümetin borçlanıp para basmasıyla değil, özel sektörün kredi genişlemesiyle, yani bankaların daha fazla kredi vermesiyle gerçekleşecek.
Ha, anladım.
Hükümetin bütçe açığının kontrol altında tutulmasıyla bu yeni paranın tüketim malı fiyatlarını şişiren bir enflasyona yol açması yerine varlık fiyatlarını, yani hisse senetleri, gayrimenkul gibi şeyleri desteklemesi bekleniyor. Bu riskli varlıklar için destekleyici bir ortam yaratırken diğer G yedi ülkeleri borçla büyümeye çalıştığı için A B D dolarının onlara karşı göreceli olarak güçlü kalmasına neden olabilir.
Anladım. Yani para özel sektör eliyle ekonomiye girerse bu daha çok yatırıma ve varlık değerlerine gidiyor. Bu da tüketici enflasyonunu sınırlı tutuyor. Oldukça ince bir denge.
Peki tüm bu bilgiler ışığında yatırımcıları ve piyasaları önümüzdeki haftalarda ne bekliyor? Bütün bu hareketli parçalarla nelere odaklanmalıyız?
Piyasa şu anda çok hassas, istikrarsız bir denge üzerinde duruyor diyebiliriz. Temel makro veriler bir yanda sağlam bir zemin sunarken o zeminin üzerinde duran kurumsal yapı, yani Merkez Bankası, uluslararası ilişkiler, siyasi istikrar büyük bir stres altında ve sallanıyor. Önümüzdeki günleri üç ana faktör şekillendirecek.
Nedir onlar?
Birincisi Davos'taki Dünya Ekonomik Forumu. Orada yapılacak konuşmalar, özellikle Grönland meselesine dair verilecek mesajlar, küresel gerilimin tırmanıp tırmanmayacağını gösterecek. İkincisi, Fed'in piyasaya enjekte ettiği likiditenin o kredi kartı faiz tavanı önerisinin yarattığı stresi yatıştırıp yatıştıramayacağı. Yani finansal tesisat çalışmaya devam edecek mi?
Ve üçüncüsü?
Ve üçüncüsü de az önce konuştuğumuz Netflix, Johnson and Johnson ve Intel gibi devlerden gelecek bilançoların iki bin yirmi altı yılı için nasıl bir büyüme tablosu çizeceği.
Kısacası özetlemek gerekirse temel olarak güçlü bir ekonomi, kendi siyasi liderliğinin yarattığı aşırı ve eşi benzeri görülmemiş bir baskıyla mücadele ediyor. Bu, analiz etmesi son derece zor, nadir ve öngörülemez bir durum.
Kesinlikle. Bu olaylar geleneksel piyasa analizlerinin ve finansal modellerin yetersiz kaldığı yeni bir döneme girdiğimizi gösteriyor. Altın ve Bitcoin'deki rekorlar da bunun en net kanıtı.
Evet.
Yatırımcılar kurumsal güvenin sarsıldığı bir ortamda devletlerin kontrolü dışındaki varlıklara, bir nevi dijital veya fiziksel sığınaklara yöneliyor. Elbette şunu da belirtmek gerekir ki bizim burada yaptığımız analiz tamamen bize sağladığınız kaynaklara dayanmaktadır. Yatırım kararları vermeden önce herkesin kendi araştırmasını yapması esastır.
Ve sizi şu düşünceyle baş başa bırakalım. Kaynaklar, bu tür tarife savaşlarının nasıl bir senaryoyla sonuçlandığına dair neredeyse adım adım işleyen bir el kitabı olduğunu söylüyor. Ancak bu kez müzakere masasının ortasındaki konu alüminyum kotaları ya da soya fasulyesi ihracatı değil, bir ülkenin egemenliği ve toprağının kendisi. Peki, daha önce defalarca işe yaramış siyasi bir oyun kitabı, senaryoya uymayı reddeden ve kendi kuralları olan jeopolitik bir gerçeklikle karşılaştığında ne olur? Cevabı hep birlikte göreceğiz.